Raylı sistem işletme trafik teknisyeni, taşıma iş ve işlemleri sırasında sistem trafiğinin işletilmesini sağlar. Meslek elemanları ayrıca ulusal ve uluslararası taşımaların operasyonundan da sorumludur. Meslek elemanları düzgün konuşabilmeli, düşüncelerini doğru şekilde ifade edebilmelidir. Bu meslekte başarılı olabilmek için dikkatli, düzenli ve sorumluluk sahibi olmak da önemlidir. Raylı sistem işletme trafik teknisyenlerinin iyi derecede bilgisayar kullanmayı bilmesi gerekir. Bu mesleğe ilgi duyanlar meslek liselerinin raylı sistemler alanındaki programlarında eğitim görebilir, mezun olduklarında 4. seviye raylı sistem alanında diploma ve meslek dallarında sertifika alabilir. Ön lisans seviyesinde eğitim verilen bu alanda lisans düzeyinde eğitim verilmesi konusunda çalışmalar devam ediyor. İşletme trafik teknisyeni raylı sistem araçlarının trafiğini sevk ve idare eder. Raylı sistem trafiğinin güvenli bir şekilde işlemesinden sorumludur. Trafikle ilgili gerekli kontrol işlemlerini yapmak da meslek elemanlarının görevidir. Raylı sistem işletme trafik teknisyenleri genellikle kapalı ortamlarda ve oturarak çalışır. Meslek elemanları raylı sistem araçlarını sinyalizasyon sistemi aracılığıyla izler. Bu meslekte küçük bir ihmal büyük kazalara neden olabilir. Bu nedenle işletme trafik teknisyenlerinin görev başındayken çok dikkatli olması ve düzenli çalışması gerekir. İşletme trafik teknisyenleri sinyalizasyon, elektrifikasyon gibi raylı sistemlere özgü haberleşme cihazlarını kullanır. Meslek elemanları görevlerini yaparken telsiz, telefon, faks gibi iletişim araçlarına ihtiyaç duyarlar.
Hareket memurluğu ayrıntısı çok olan bir bölüm. Özveri gerektiriyor, sorumluluk ve takip gerektiriyor.
Devlet Demiryolları bu alanda faaliyet gösteren köklü bir kamu kurumudur. Öte yandan özellikle büyük şehirlerdeki belediyeler son yıllarda toplu taşıma hizmetlerinde hafif raylı sisteme yönelmiştir. Dolayısıyla bu alanda eğitimli iş gücüne her zaman ihtiyaç vardır. Bu mesleğin eğitimini almış kişiler demiryollarında ve belediyelere bağlı bulunan hafif raylı sistem ve tramvay işletmelerinde çalışabilir. Meslekle ilgili ayrıntı için bilgi butonuna tıklayınız.